İyi günler arkadaşlar. Bugün de measure'lar yani ölçüler hakkında bilgi vereceğim bu videoda. Şimdi ölçüler öncelikle hesaplanmış kolondan e, farkını e, ben size e, anlatayım. Ölçüler hesaplanmamış ifadelerdir. Yani bu ölçüler hesaplanmamış ifadeler olduğu için raporlama anında hesaplanıp size aktarılan belli verilerdir. Bu ölçü mantığı şuna dayanır. Siz eğer ki bir kolonu hesaplayıp işte buradaki gibi bir kolonu hesaplayıp burada tutarsanız bu size bir data yükü olacaktır. Fakat eğer ki ölçüyle bu işlemi yaparsanız o anda ne kadar ihtiyacınız varsa işlem sizin için o anda yapılacak ve bir ölçü karşınıza çıkacaktır. Yani bu ölçüler belli bir şeyi simgelemez aslında. Şimdi şöyle gösterebilirim ben size. Mesela atıyorum burada quantity şey yapmıştık ya, nasıl söyleyeyim, şöyle bir matris ekleyelim. Ve burada gelip atıyorum calendar lookup'tan gün ifadesini satırlara çekelim. Yani gün ifadesi değil, günün adını çekebiliriz şöyle. Aynen, günün adını çektim. Devamında da örneğin sales'daki şu sales ikiyi direkt olarak hatta modelden silebiliriz arkadaşlar. Bunu kullanmayacağım şu an. Yani buradaki ifadede şuradaki sales ifadesini alıp örneğin şöyle açalım içindeki kolonları. Hmm, quantity sold mesela, bunu değerlere atarsanız bu şekilde bir ifade alırsınız. Yani burada zaten quantity'de bir toplam ifadesi var. Bunu aynı şekilde measure'la da yapabilirsiniz. Şimdi measure'la yaparsanız buradaki quantity sold ifadesine ihtiyacınız kalmayabilir. Ama zaten böyle bir ifadeniz mecbur olarak var. O yüzden e, yani sum özelinde böyle bir işlem ya, e, gereksinimine düşmeyeceksiniz ama zaten ilerleyen işlemlerde daha net göreceksiniz. Şimdi measure'ın nasıl oluştuğunu ben size göstereyim. Birkaç basic yani fonksiyonu kullanalım. Devamında e, ayarlamalarını yapacağız. Şimdi yeni ölçü diyorum şuradan. Yeni ölçü dediğimde şurada ölçü şeklinde bir ifadem çıkıyor. Burada diyorum ki işte sum of e, quantity diyorum mesela. Quantity'nin toplamı. Burada geliyorum eşittir sum yazıyorum. Bakın sum yazdığımda direkt fonksiyonum çıkıyor. Sum fonksiyonunu açıyorum. Zaten beni e, burada yönlendiriyor. Diyor ki sütundaki tüm sayıları toplar diyor. Column name. Ben buradan gelip e, şurada istediğim tabloda bir işlem yapabilirim. Şuradaki direkt olarak ismini yazarsanız da çıkar. Mesela quantity sold. Bakın sales'ın quantity sold kolonu diyor. Sales tablosunun quantity sold kolonu diyor. Hemen bunu aldım, kapattım. Tamam diyorum. Tamam dediğimde benim bu ölçüm oluştu şu anda. Bu ölçüm de product lookup'ın altında oluşmuş. Şu an bunu alıp mesela şurada sales lookup'ın altına koyabilirsiniz. Veya yeni bir tablo oluşturup onun altına bütün ölçüleri toplayabilirsiniz. Şimdilik bu şekilde kalsın mesela. Quantity sold'un altına şu şekilde bıraktığımda gördüğünüz gibi aynı değerlere eriştik burada. Yani aynı işlem yapıldı fakat buradaki işlemde tabi Yaptığımız şeyleri hesaplanmış bir değer değil de bakın üstüne tıkladığımda aslında hiçbir veri yok burada. Bir hesaplanmış değer yok. Yani siz hangi data ile ilişkilendirirseniz o data üstünde hesaplamayı yapıyor aslında. Ölçüler bu mantığa, bu mantığa dayanır. Gelip yeni bir ölçü oluşturmak isterseniz tabloda mesela gelip şurada yeni bir ölçü dediniz yine. Burada mesela bir diğer ölçü işte ort diye bir ölçü oluşturalım. Ee, Average of atıyorum quantity diyeyim ya. Mesela cuma günü ortalama kaç quantity satılmış? Mesela bunu merak ediyorsunuz. Average diyorsunuz. Daha sonra buradan gelip mesela yani yine quantity sold'u alalım. Kapattığımızda bu şekilde bir alan oluşacak yine. Bunu gelip şimdi nerede bizim quantity sold? Average of quantity. Burada yani şunun altında oluşmuş. Hemen bunu da sales'ın altına alayım. Şuradaki verilere hemen gelip şu tabloyu tabii tıklıyorsunuz bir kere. Average of quantity şöyle bir altı alalım. Mesela aldığımızda değerlerde şu anda e, alanımız yetmedi. Mesela günlük işte çarşamba günleri ortalama üç tane satılmış mesela. Pazar günleri ortalama üç kırk satılmış. İşte bu şekilde bir ortalama alarak <clears throat> burada da e, aslında genel ortalamayı vererek bir işlem yapmış olduk. Yani bu şekilde bir işlem yapabilirsiniz. Veya hani şöyle bir işlem yapabilirsiniz. Aa, nasıl bir şey gösterelim başka, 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 başka. Mesela maksimum. Atıyorum çarşamba günü maksimum kaç satılmış? Mesela bunu görmek istiyorsunuz. Cuma günü maksimum kaç satılmış? Bunu görmek istiyorsunuz. Hemen gelelim yeni bir ölçü oluşturalım. Mesela bu sefer de gelelim max quantity, max sales diyelim ya. Geldim buradan max'ı seçtim. Daha sonra içerisine de column bir e, scalar, column iki scalar şeklinde ifadeler var. Yani farklı kolonlarda kullanabiliyorsunuz. Ben burada e, şuradaki mesela quantity sold ifadesini kullanacağım. Yine aynı şekilde. Şunu kapatacağım ve OK diyeceğim. Şunu hemen alalım şuradan e, sales'ın altına. Bakalım nerede? Max sales. Hemen geldim. En aşağıya koydum. Koyduğumda bakın max sales burada. Her birinde beş olarak geldi aslında. Bakalım. Şu anda her birinde beş olarak geldi. Şuradan ölçüyü değiştirsem acaba bir önemi olur mu diye bakıyorum hemen. Hmm. Sum of quantity kullansam mesela bunun içinde. Tabii hata verecektir. Olmadı. Şöyle bir şeyden bahsetmiştim. Şöyle bir şeyden bahsetmiştim. Yok, böyle de değilmiş. Şöyle miydi?
Şöyle baştan yapayım ya, kafam karıştı. Max dedim. Şöyle geldim burada. Ee, kolon quantity'sini örneğin ne verecektim? Hmm, quantity. Sum of quantity böyle verecektim. Tam kapattım. Böyle bir sütun sales e, sum of quantity sütunu bulunamıyor veya kullanılamaz diyor. Bakın ölçüye zaten hiç izin vermiyor gördüğünüz gibi. Sadece buradaki kolona izin veriyor. O yüzden aynen bunu kullanabiliyorsunuz. Burada da galiba yani şu anda her gün mü en fazla beş satılmış? Aynen, zaten bu dataları bu şekilde ha, incelemiştik. Her gün en fazla beş satılacak şekilde bir ayarlama yapmıştım ben. Şimdi hatırladım. O yüzden hepsinin aynı çıkması normal yani. Zaten öyleydi. E, datalar ayarlanırken. Aynı şekilde mesela bunlar sayılabilir. Yani nasıl olabilir? Yeni bir ölçü oluşturalım. Hmm, mesela çarşamba günü kaç kere mesela çarşamba günü ifadesi geçmiş. Onu mesela saydırabilirsiniz. Ee, nasıl bir şey yapalım? Hmm, burada mesela işte count desem buna. Devamında işte count. Count'ta da sütundaki sayıları sayar diyor. Yani şöyle bir işlem yapacak. Ee, nasıl söyleyeyim? Daha doğrusu şöyle bir işlem yapacak. Yine aynı şekilde hmm, quantity sold'u kullanırsam, şöyle kapatırsam bakalım nasıl bir şey bizi bekleyecek. Count hemen gelsin. Max sales'ın arkasına ve evet, gördüğünüz gibi çarşamba günü kırk yedi kere, yani çarşamba gününde kırk yedilik bir satış olmuş. Yani kırk yedi kere bu ifade quantity sold ifadesi çarşamba günü geçmiş. elli beş kere bu geçmiş falan filan. Yani kayıtlara kaç kere giriş olduğu, çarşamba diye giriş olduğunu gösteriyor aslında buradaki ifade bu. Yine aynı şekilde count A kullanabilirsiniz. Count A'de de yine burada e, bu sefer içinde ne varsa say saymaya programlı. Yani count'ta bakın geldiğinizde mesela count ifadesini şöyle açtığımızda bize bir şey veriyor ya. Bakın kolondaki sayıları sayar diyor. Count A diye açarsanız eğer sütundaki değerleri sayar diyor. Yani sayı olmayanları da alıyor. Count A'in aslında olayı bu. Aynı şekilde mesela count değil de burada count rows kullanabilirsiniz. Count rows'ta da bakın gösterdiğiniz gibi burada da tablodaki satırları sayıyor. Bunun için tabi tablo girişi yapmanız gerekiyor. Yani nasıl söyleyeyim? Yani sales şeklinde bir tablo girişi yapıyorsunuz ve burada kaç tane sütun olduğunu söylüyor size. Açtığımda şuradaki count'ta kırk yedi tane sütun var diyor çarşambada mesela. Tabi aynı işlem oluyor yine. Çünkü farklı bir, yani boş bir satır yok. İşte nasıl söyleyeyim, içinde sayı olmayan bir satır yok. Hata olan bir satır yok. O yüzden tabi aynı sonucu veriyor bu örnek özelinde.
Onun dışında DistinctCount var. Distinct Count'ta da hmm, size şöyle bir ifade veriyor. Nasıl söyleyeyim? Quantity sold verirseniz burada bakın size vereceği ifade beş şeklinde bir ifadedir. Yani kaç farklı veri olduğunu söylüyor. Kaç farklı veride de şöyle bir işlem var. Nasıl söyleyeyim? İçinde e, satış adedi bir, iki, üç, dört ve beş olduğu için o yüzden böyle bir sonuç veriyor. Ama mesela şöyle yapabilirsiniz. Atıyorum şunun için farklı bir şey girsek nasıl olur? Customer I D girsem mesela ne gelir şu an? Hayal edemedim. Mesela girelim. Customer lookup, Customer I D. Ben girdiğimde bunda da altmış dokuz sonucunu veriyor. altmış dokuz farklı değer var çünkü. altmış dokuz farklı customer'ım var benim. Tabi hepsinde aynı şeyi veriyor. Yani çünkü cuma günü de altmış dokuz tane var. Pazar günü de altmış dokuz tane var. Her birinde altmış dokuz tane var. O konuda bir e, filtreleme işlemi tabi e, alan olmadığı için böyle bir işlem yapmıyor. Örneğin mesela Store City diyelim. Burada da yine beş verecektir mesela. Çünkü beş tane e, Store City'm var. Aynen. beş tane e, sonuç veriyor. Yani temel fonksiyonlar bunlar. Hani şey fonksiyonları ama bunlar tabi e, çeşitli şekilde ekleme çıkarma uzun fonksiyonlar yazılabiliyor. Yani belli fonksiyonun içinde kullanılıyor genelde ama genel hatlarıyla bu şekilde ölçü hazırlıyorsunuz. Uzun bir video oldu. Teşekkür ederim. İyi günler.